Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları an be an sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. 2022 KPSS lisans sınav cevap kağıtları ve aday cevapları erişime açılmıştır. Sizler sistem üzerinden görüntülemelerinizi gerçekleştirmiş olacaksınız. Sayfanın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Linklere tıkladıktan sonra işlemlerinizi herhangi bir problem yaşamadan gerçekleştirmiş olacaksınız. Sizlerden ricam değerlendirmeleriniz ne yönde mutlaka yorumlar kısmında belirtelim arkadaşlar. Çünkü almış olduğum yorumlara baktığım zaman uyuşmayan durumlar söz konusu. Sizlerdeki durumları da merak ediyorum. Mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Aralık ayı içerisinde merkezi atama duyurusunu sizlerle paylaşacağım. Tüm güncel ve gündeme dair duyurular için bizleri Instagram sayfamız üzerinden takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.